Potato! Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Smash'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Dur dur.
Yanımda Furkan Uykulu, Oğuz <laughs> Manchester
Ben çaktır. Ben çaktır.
Abi bir saniye bekler misin?
ve
Abi bir saniye bekler misin?
Sarp var. Tam saldırmıyorum ben kimseye şu an.
Şş. Bak ben daha yeni videoya
Sarp.
Efendim.
girdim. Merhaba lan bile demedim yani.
Kanka çaktırma, biz ikimiziz.
Anladın mı?
Merhaba lan.
Ha merhaba lan.
<laughs>
Ha.
<coughs> Ben de giriyorum.
Merhaba lan.
Ya yani oğlum yani olmaz böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Akıllı olacaksın.
Ben Leafgaming35. Bugün sizlerle Hunger Games'ten Smash oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Kanka saldırma saldırma.
Yanımda Oğuz, Furkan ve
Daha başlamadık. Bekle.
Oğlum biz 3-4 kişi mi çekeceğiz video?
Doğukan var.
Manyak mısınız?
4 kişiyiz işte.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Vallahi ben çekiyorum.
Oo baby.
sizlerle Smash oynuyoruz.
Dal dal Furkan'a dal.
<laughs> Lan niye bana?
Abi dur dur, takım olmak mı yoksa şey?
Hayır, takım yok.
Takım yok.
0-0.
Takım yok mu?
Ya.
Ya yok kanka.
Kim bu alev fırlatan?
O şey.
Oo. Aa!
Allah bismillah.
Aa yanıyor.
Aa!
Abi en sevdiğim haritadır kendisi ya.
Allahu Ekber. <laughs>
Volkan. Oha!
Geber.
Oha! Yo.
Ya bir sus ya.
203 oldum lan.
<laughs>
<laughs> Ya çok eğleniyorsunuz gibime geliyor. Ben ama çok yukarıdayım.
Aa gitti.
Başını yesen.
Gitmedi. Bir daha gitti.
Beyler diamond buldum.
Oha! Lan ben <laughs> niye bu kadar
Lan.
Nereye uçtu lan?
uçuyorum? Ben niye bu kadar çok uçuyorum? İkinci oldum bugün.
Ha ne oldu? Geber. Geber. Oh pat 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 vuracağım şimdi sana.
Uyku.
Vurma.
<laughs> Uykulu görüşürüz.
Oğlum ben niye ölüyorum?
Aha. Cehennemde görüşürüz dostum.
Başını ye.
Sen de. Sen benim takım arkadaşıma vuramazsın.
Sen de. Aa!
Takım arkadaşım. Takım. Oğuz takımız lan.
Takım arkadaş değiliz
Tamam
Oğuz takımız.
kanka.
tamam kanka tamam.
Vallahi ben attım onu
Takım
Oğuz takımız.
aşağı, görmedin mi?
yok, takım yok, takım yok.
Tamam tamam
Oğuz takımız.
Aşağı ben
takım takım takım
Oğuz takımız.
attım zaten salak.
takım.
Lan.
Oğuz takımız.
İyi lan tamam.
Tamam lan vurma Doğukan bana.
Sarp tamam kanka.
Kanka vur.
Kanka düşüyor.
Vur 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 Joker vur.
Vur Joker vur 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 vur.
<laughs> Kulak ya, ben bu Joker'i tokatlayacağım ya.
Ya bu bakraçı.
Tokatla tokatla tokat.
Za.
Öldüm.
Kanka dikkat.
Kanka bir tanesi gitti bak bak.
Allah bismillah.
Adama öyle bismillah dedirtirler abi. Adam oldum lan bundan sonra.
Düşmedim ama yalnız.
Ölmedim anne.
<laughs> Doğukan iki kişi peşinden.
Abi anasının şeyine gittim.
İşte bu.
Tamam artık takım olmasın. Nasıl Sarp öldü. Amacımız o değil
Yo.
Ay ben nasıl
miydi zaten?
Ha yürü git.
öldüm lan?
Yok öyle bir şey.
Bitmedi mi senin oyun oğlum?
Yo bir canım daha var. Ondan da.
Aa kanka zoruna saldır.
Kanka geldi.
Vur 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 kanka vur.
Saldırıyorum.
Nerede lan?
Nerede lan?
<laughs> Furkan arada Oğuz'a da geçiriyor. Görmüyorum değil yani.
Abi bilerek mi yapıyorum?
<laughs>
Skinler karışıyor.
<laughs> Oğuz'a bak.
Vur vur Doğukan'a vur Doğukan.
Abi ben de hepiniz Stevie'siniz ya. Normal mi?
1.7 10'la mı giriyor?
Allah.
Evet.
Sürümden dolayıdır.
Sürümden dolayı. Güncellenmedi.
Selamünaleyküm hocam.
Ananın çocuğu.
<laughs>
<laughs> Çocuk. Hadi lava, hadi lava.
Aa!
İşte bu. İşte bu, geber.
İşte bu kadar. Furkan'ın da canı bitti.
Geber. Ölmedin mi lan?
Şimdi Oğuz Winchester Focus.
<laughs> Yanarak doğdu lan.
Ne oldu lan, neredesiniz?
Atıyorsun lan, daha ne laf ediyor?
Neredesiniz lan siz?
Başkası daha iyi bilir. Bir dakika beyler, bana saldırmayın.
Ha, adres verin bana.
<laughs>
Oğuz öldün mü?
Aa, kendim düştüm. <laughs>
Doğukan neredesin?
Furkan.
Doğukan AFK ha.
<laughs>
<laughs>
Geldim. Ah.
Ha, hoş geldin. Ben attım Oğuz'u bu arada. Ya, atmadım da kendi kendine gitti herif.
AFK.
Abi ben kendim düştüm ya.
Salak. Nerede?
Aynen gördüm ben seni, çok komikti.
Lan! Bana niye vuruyorsun?
Teke tek kaldık.
Oğlum bekle, söyle o zaman. Ya.
Lan dedim ya Oğuz attı kendini aşağı, intihar etti, suicide çekti diye.
Furkan ölmemişti ama.
Ben öldüm.
Ölmüştü çoktan. O ilk öldü lan.
Salak. <laughs> İyi. Salak demeyi unutmuştum.
Aa, aşağı düştüm.
Ya.
<laughs> Hak ettim ve kazandım.
Ya siz gülüyorsunuz, eğleniyoruz da işte realde görsem sikerim.
<laughs> Tamam tabii.
Bir daha bir daha beyler, çıkmayın buradan.
Çıkmıyorum.
Tamam, aynen aynı yerde.
Aynen Doğukan buradan çıkma.
Tamam, buradayım ben.
Sen görünmüyorsun bende. Ha geldi.
Aynı Volkan'la mı oynayacağız yine? Volkan'la da mı?
Aha.
Bu sefer team olmasın. Bu sefer team olmasın.
Aynen, tim olmasın. Tim olsun.
İyi tamam.
Tamam.
Ya at bunu.
Team olsun.
At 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 at.
<laughs>
Pat pat. Pat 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 pat.
Hı.
Allah'ım ya.
Pat pat. Pat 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 pat.
<laughs> Doğukan havada
Fazla patlatlama.
Pat pat.
asılı kaldın ya.
<laughs>
<laughs>
Oğuz çok yanlış yerlerine baktı o an arkandan. Bilgin olsun. Havada asılı kalınca. Böyle.
Pist, pist, beyler gelin gelin. Beyler gelin beyler. <laughs> Aa!
Aa, lava düştüm. Ya şaka mı yapıyorsun ya?
<laughs>
Team yok değil mi? Team yok.
Oo, yok yok yok.
Yok.
Manchester Focus.
Yo.
Ya ben lava düştüm ama
Ya bir yürü git ya.
Gavur
Birader
şaka mı yapıyorsun?
fokus, gavur fokus.
ben seni neden hiç sevmiyorum biliyor musun?
Gavur.
Ben Beşiktaşlıydım eskiden.
Gavur fokus.
O ne lan? O ne lan?
Hayır.
Hoppa hoppa.
Allah bismillah.
Allah lav.
Za.
Lav al.
Oha o ne oğlum? Duvarın içinde lan adam.
Gavur fokus.
Oğlum lav nasıl döküldü o kadar?
Ben kırdım orayı yanlışlıkla.
Oyun başladığında öyleydi.
Ne?
Ben kırdım orayı yanlışlıkla kafa atarak.
Oha!
Oha no.
Ne yaptın lan?
Ne yaptınız lan?
Abi nasıl kırdın orayı?
Oğlum ne yaptın?
Ben mi?
Oğlum lava düşen bitti oyunu.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oğlum ne oldu lan?
Oğlum bu ne yapıyor lan?
Hala var.
Oğlum ne oldu, ben anlamadım lan.
Ben de anlamadım lan.
Lag var.
Allah!
<laughs> Aa, kafam sıkıştı. Güzel. Hayır, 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 hayır.
Da buradan. Da bu köyden.
Gitmeyeceğim. Sen git la.
Git la bu Allah bismillah.
<laughs>
Oğlum lavın o taraftan uzak duracağım ben ya.
Patladı lan, suyu kırdı.
<laughs>
Fışkıyı kim kırdı? Fışkıyı kim kırdı?
Oh.
Benim esprimdi lan.
Hayır, öyle bir espriyi ben buldum şu an. Ah, ah.
Ya yarrağımı ye ilk önce. Ondan sonra konuş.
Beyler.
Sen git. <laughs> Herifi pazara gönderdim lan.
Minecraft benim sponsorum, bilmenizi isterim yani.
Evet.
Başında ye o zaman.
Notch'la arkadaş bunlar.
Notch benim kankam da eskiden. Biz onunla çocukluk arkadaşıyız. Böyle amcalara bir beraber gösterirdik pipilerimizi.
Oh!
Ya başında ye.
Gitmedim lan. 580 uçtum gitmedim. Aha gittim. Yok gitmedim.
Oha!
Aa sekti lan. Aa top gibi sekti lan.
Of, double jump, double jump var ya, son anda doldu. Abi, abi. Kaç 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 abi, orada durmam ben bir daha. Yanımda Aa!
Görüşürüz. Lan gitmedi.
Aa, ölmedim anne.
Güle gül. Git!
Aa, işte.
Gitti lan.
<laughs>
Ver pis ditch match'in.
Ya ben niye bu alevin üstünde doğuyorum? Çok dezavantajlı bir...
Çok çok ateşlisin.
<laughs> Yapacağın espriye ya.
Abi bir de ok atıyor. Ben hiç item bulamadım lan, hep
<laughs>
Görüşürüz uykulu. Aa gitmedi.
Aa, abi Liflu
Kim attı beni oraya?
Uykulu.
Liflu.
Kim attı beni oraya? Cevap bekliyorum beyler lütfen. Kim attı beni oraya?
Burada bomba var hemen sanma.
Liflu.
Ben oraya tek okla gittim değil mi?
Ben attım onu. Ben arkandan bir kodum lavın içine gitti abi.
Oh! Shit.
<laughs> Ne uçtum lan?
Oh shit.
Holy shit.
Abi kendi kendime düştüm ya.
Ne yapıyorsun lan?
Şaka mı yapıyorum? I am şaka yapmak.
<laughs> I am making.
Ya yine lavın üstünde. Kim vuruyor lan arkadan?
La buradan.
Ne vuruyorsun lan köylü?
Ah!
Oh! Oh man.
<laughs> Oh man, what the fuck man? What the fuck bro?
Orada eşya var, onu al.
Geldim geldim.
Tolga niye bana fokus?
Bas git.
Bir canım kalmış zaten.
Tamam kanka, o zaman benim de bir canım kalmış.
Herkes bir canı kalmış. Geç fokus ol fokus. Bir şey olmaz.
Lan yapma yapma yapma.
Aa Oğuz gitti, Oğuz gitti, Oğuz gitti.
Oh shit!
<laughs>
Yapma yapma diyor. Ok sıkıyor.
Abi hayır.
<laughs> Lava göndereceğim.
<laughs> Lavın olmadığı taraf lütfen.
Aa! Aa! Hayır.
<laughs> O nasıl bir acı çekme <laughs> yol yöntemiydi abi? <laughs>
<laughs>
İzle Oğuz izle.
Aynı sen de çıkardın lan. Allah!
Burası benim için güvenli abi. <laughs> Aha hadi.
Hayır hayır hayır.
Hadi.
Ya.
<laughs> Hem de okla vurdum bak, okla.
<laughs>
Uf.
F5'e bas F5'e.
Lan.
Ne olmuş lan? <laughs>
Ne olmuş lan?
Oha ölümcül oku yemişim.
Oğlum çocuğu delik deşik etmişsin.
<laughs> Allah.
<laughs> Allah kahretsin ya. Diğer Spectate'e mi gidiyoruz? İzliyoruz mu? <laughs> Tam izlemeye çalışıyorum. Spectate niye yapmıyor?
Aha ben kazandım.
Yenildim abi ya.
Neyse yapma yapma Spectate'e. Kazandım.
Bakayım oklarına.
Yes. Yes bitch.
Yine mi bu harita?
<laughs> Tamam.
Yok vuruyorum ben, başka vuracağım.
Tamam kur.
İyi o zaman quick match yapalım.
Beni görüyorsunuz mu? Bak bak.
Neredesin?
Neredesin? Gördüm.
Nine. Ben niye görmüyorum lan?
<laughs> 9 9.
<laughs>
<laughs>
Başka vuruyorum.
Nerede?
Başka vuruyorum dur.
Nerede?
Neredesin? Tamam.
Ortadaki var ya bak kuruyorum.
Ortada hayır, sağ mı sol mu ha? Alt mı üst mü?
Research Lab kurdum işte.
Geldim.
Hepimiz girdik.
Ya bu ne abi, ben bu haritayı hiç sevmiyorum ya.
Ben de
Ben çok seviyorum.
Olsun olsun abi, güzel güzel.
bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum.
Ben çok seviyorum burayı.
Abi iğrenç ya.
Aha Atakan camda kaldı. Ha şey Atakan nereden çıktı?
Atakan kim lan?
Atakan.
Atakan beni andı.
Bizim Atakan Bey aynen aynen.
Atakan sana küfür etti.
Kesin BF girek diyor.
Açkera.
Haçkera.
Fiçtiç. <laughs>
<laughs> Ulan.
Abi ya.
Fikti yalnız öyle okunuyordu.
War bist dich mittin.
Fikti.
Nein.
Siktir git demekti herhalde.
Hey, benim lafım o.
Nein.
Almancayı ben buldum.
Allah.
Nein.
Başını bul sen.
Almanca Hitler buldu bir kere salak.
<laughs> Sen kime diyorsun lan?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Sen kime başını buldun? Sen kime laf ediyorsun lan? Sen kime?
Al makro.
Çakarım bak. Ya makroyu kapa işte, hayır.
Ya abi makro olmaz ya cidden yani.
Makro ne?
Fazla vurmaya yarıyor.
Ney?
Makro diye bir tuş.
Ben bir tıklıyorum, o kendi tıklıyor mouse.
Patla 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 patla.
<laughs> İçinde kaldım abi. Var ya.
Götünde patlıyordu az daha.
Makro nasıl açılıyor?
Benim mouse'da var o.
Mouse özelliği.
Ne işe yarıyor?
Ya böyle bu vuruşunu
Daha fazla seri vurmana yarıyor. MCSG'de falan yasak.
Abi acayip lag var ha.
Şey bu iki çarpı şey mi?
kaydediyorsun. Lan yok yok, vuruşunu kaydediyorsun, istediğin kadar vuruşunu kaydediyorsun, ondan sonra tıklıyorsun, o kadar vuruyor.
Oo!
Abi 90'a çaktı. Yemin ediyorum 90'a.
Abi nasıl bir <laughs> okto abi? Çok fena vurdum.
Abo. Oh shit.
<laughs> Oh shit.
<laughs>
Ha.
Abi sonra
Oh Jesus.
Lan neredesin lan?
diyor Doğukan.
Jesus Christ.
<laughs> Jesus Christ.
Hafif bir lag mı var? Hafif bir lag mı var?
Evet lag var baya.
Tövbe de lan.
Evet.
Oğlum bak. <laughs> Yapma lan, yapma, utanmaz. O kılıç da geliyor buraya. Oğlum düşeceğim, aşağı düşeceğim. Yapmayın lan, insaf. <laughs> Oğlum insaf lan. Yapmayın beyler, acıyın bana. Ah!
Git la buradan, istemiyoruz seni.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Görüşürüz.
Git la bu mahalleden.
Ananı. Hayır.
Abi.
Bitti.
<laughs>
Siktir git mahallemizden. What we going for, what you go for you?
Oraya bir şey attı ama ne attığını göremedim.
Ulele, ulele.
Abi Enderman atmış.
Andale, what you going to, what we go for you?
Lan gelme bana. Bana niye geliyorsun?
Cuf cuf cuf.
Allah Allah.
Hello, bu yaka bu yaka. 6 1 9. Ananı.
Hello bu yaka bu yaka. <laughs>
<laughs> Tabii oğlum. Git lan Ankara bebesi. Aynen, tankla tankla kanka, tankla tankla tankla.
Lan.
Tankla diyor.
<laughs>
Abi.
Gavat.
<laughs> O neydi lan? Govat.
Biri sinirlendi.
Ben dedim onu. Gavat.
Ben gavat demedim. Kavas dedim. Allah biliyor.
<laughs> Kafas. Sus oğlum sus.
Lan sen niye başını eğmiyorsun lan? Doğukan başını niye lan?
Başım ne?
<laughs> Gel gel. Al başını.
Oğuz'a sormuşlar neden boyun eğri?
Oğuz'a.
<laughs> Lan yarılıyor.
<laughs> Gel buraya. Allah.
Yanıyor.
Oha! Oha, diamond kılıç bulmuş.
Yalnız o diamond kılıcı vermedim ha.
Utanmadan ben taş kılıç bulunca laf ediyor, diamond kılıç bulmuş. Allah.
Oh shit man. Yalnız birinizi şimdi başıma alacağım. Gel bak, alamadım lan.
Başımın üstünde yerim var.
Ben gidiyorum. Ben AFK beyler.
Görüşürüz. Abi <laughs> ne oluyor lan?
Aldım başımı. Başımı aldım.
Abi adamsın. Allah.
Ne oluyor lan?
<laughs> Yıktı biri ama kim yıktı bilmiyorum. Çıkamadım lan çıkamadım. Ana ben size eğlenmeye gidiyorum. Olur mu hiç öyle şey? <laughs> Kim uçtu? Kim uçtu? Kim uçtu?
Ben uçtum da teleport vardı. Sıkıntı olmadı hiç.
Ya. <laughs> Yemin ediyorum götünde patladı.
Doğukan, Doğukan fokus, Doğukan fokus.
Gördüm orayı.
Hayır birader ha. O abi 422 olmuşum.
İşte o yüzden sana fokus diyor ya. Allah.
Bak şurada bomba var, ona da basacağım biraz sonra.
Ona bas, başını ye bir.
Gelme.
Elim uyuşuyor.
Ah, ah.
Tokay tokay bok kokay.
Ya.
<laughs> Beyler kim oradaki pressure plate'e basmak ister?
Sen.
Ben.
<laughs>
Hayır bas. Aa, bas yapmaz.
Aaaa, YOLO. Hiçbir şey olmadı lan, bu ne hiç?
Lan aşağı düştüm lan.
Bekle. Aa, koydum sana çocuğu az önce.
Lan beni o şey
Gel sana bir çocuk koyayım.
Furkan kanka bak, kusura bakma da yani sucuğu verdim, çocuğu da koydum yani.
pressure plate'e basarak bana da koyun.
Ona
<laughs> Oha. Nereye gitmiş? Ya Doğukan git artık, utanmıyor musun? 5 yıl.
555 abi, rekor kırdım.
Ben 700 yaptım lan.
Kes lan salak, sana mı inanacağım?
Lan Doğukan git.
Gitmiyorum abi, yüzsüzüm ben ana.
Abi bu haritayı bozdun, yürüyemiyor senin yüzünden.
<laughs>
Baksana deliklere düşüyor. Allah örümcek geldi.
Ben örümcekten korkarsın. Kaç kurtar.
Abi onu demeyin işte.
Hepsi ıska. Aa başına bindim. <laughs>
<laughs> Yanıyor bir de. <laughs> Doğukan. <laughs>
Abi çocuk yok yok.
Oğlum Oğuz da 500 olmuş.
Lan git artık.
Ona sal.
Aa Doğukan Azrail'e diss attı.
Aa gitti gitti.
Yemin ediyorum diss attı.
Turgut gitti Turgut. Turgut gitti.
Turgut kim lan?
Sen ölmedin mi?
Ölmedim.
Turgut değil o, Sarp o.
Ölmedim. Sarp'ım ben.
Biliyorum Turgut, Turgut filan.
Abi Emerald buldum lan, bu ne işe yarıyor?
Bot. Bot.
Haritayı yeniledim beyler. Yine benden bir iyilik size.
Ya niye düşüyorduk ne güzel.
<laughs>
Abi.
Oğlum 270 saniye sonra round bitiyor, ben daha ölmedim.
Abi şey gibi tel gibi böyle bir çektim dınk etti amına koyayım.
Oğlum Oğuz hiç ölmemiş lan, şunu öldürün.
Aynen benim bir canım kalmış lan uykumda. Aa ne oluyor?
Oh shit.
Fuck. Oh shit man. Yapma no. Please.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan manyak?
Kaydın lan duvarda.
Gelin de buraya.
Abi Doğukan'ı atın artık.
Abi Doğukan git abi gidiyor değil mi?
<laughs> Yüzsüz ya.
Hayır.
Vuruyoruz vuruyoruz gitmiyor.
Ah, abi kim vurdu o arkadan?
Ben.
Yemin ediyorum hayatımdaki en büyük korkuyu yaşadım. Git.
<laughs>
Arkadan vurmak mı en kötü korku?
<laughs> Ya Allah kahretsin.
<laughs>
Ay yandım bir de. <laughs> Doğukan binde ölüyor.
Alev aldım beyler, yapmayın ya Allah aşkına ya. Yapmayın bak.
Binde otomatik öleceksin abi.
Otomatik mi öleceğim?
Evet.
Beyler bakın.
Binde ölüyorum binde.
Öldürüyor.
Binde ölüyor mu yani?
Ha.
Daha önce hiç binde ölmedim
Lan
Yeter zaten iki canım.
ha.
lan lan. Abi.
<laughs> Oğuz nasıl düştün lan? Oğlum Doğukan'a itsene bir. Aha! Ne oluyor lan?
La Doğukan düşmüyor lan.
Dokanek.
Aa gitti. Bu sefer gitti.
Gitmedi.
Abi yanlış lagdan da gittim var ya, yoksa gitmeyecektim ha.
Sağ.
<laughs> Neyse artık sıfır canlı aldım.
Oğlum hepimizin bir canı var lan.
Aa!
Artık Sarp'ın yok.
Artık benim yok. Abi nasıl öldüm ben ya? <clears throat> Aa maçtan çıktım ya. Hangi odadaydınız?
<laughs>
<laughs> Abi ya kafa attım ya.
Abi şaka gibi.
<laughs> Hoş geldin.
İtem sandım koştum ben ya.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Abi ya normal item vardı ya, gitmeye almaya gittim öldüm ya.
Adam bildiğin bir yürüyordu lan, bastı bilerek şuna basayım dedi ya.
<laughs> Abi.
Delikanlı adamız oğlum biz.
De buradan. Ana nereye gitti lan?
Bomba gördüm.
O neydi lan? O ne lan?
Bomba atarız diyor.
<laughs>
Spectate mi yaptın?
Aynen.
Abi başıma bindi ya.
Gel ya bak. Bak burada spectate. Hani geldim. Bakayım nerede?
Burada kapışıyorlar ama hangisi Oğuz Winchester hangisi uykulu gözükmüyor.
Sende gözükmüyor mu?
F1'deyken gözükmüyor.
Bakayım. Ha sende skinler yok çünkü ben görüyorum.
Aa bir şey buldum, gel oğlum.
<laughs> Sikin.
Şş, bomba var yanındaki şeyde.
Söyleme lan, taktik yok. Oh shit man.
O adam <laughs> Thor'un baltasını buldu herif.
Gel buraya, kaçma.
Bir elde atacağız mı bundan sonra?
Kaçma gel.
Evet bir tane daha atar bitiririz.
Hani sen 10 dakika, hani sen 10 dakika sonra yüzmeye gidecektin?
<laughs> Bitch.
Cem 10 dakika oldu mu? Olmuş lan.
I'm the boss ass bitch.
Abi.
Bitch.
Olsun.
Bitch.
Yes bitch. Bak bak neredesiniz, bak size göt kıvırıyor.
You wanna work bitch.
Yes.
You're sexy.
Dur bizim hook çekmemiz lazım değil mi? Saat gibi şimdi.
Ah, quit maçe mi?
Kaçtaydık şimdi?
2.
2.
2. Kuruyorum tekrar.
Ayrıca EU burası Smash server'ı, yani bilmeyenler varsa sürekli soruyorsunuz.
Söyleme söyleme. Söyleme söyleme.
<laughs> Söyle söyle.
En baştakine kuruyorum, gelin.
Söyleme.
Bekle dur.
Hangisini kurayım? İstek var mı?
Söyleme.
İstek var mı?
Kanka güzel okur şey kur ya.
Ya
Düzgün bir şey kur. Beatbox kur.
Arane kurdum.
arena mı?
Aa.
Arena.
Beatbox olurdu oğlum.
Aa.
Yay.
Yapardık.
Abi burası çok tehlikeli. Aralarda lavlar var.
Bayağı uzun video olacak.
Olsun.
Güzel.
Küçültürüz.
Uzun video güzel de değildir kardeşim.
Sıkıntı.
Müslüman din kardeş.
Doğukan.
Efendim Müslüman din kardeşim. Buyur kardeşim, dinlemekteyim.
Gelsene bir.
<laughs> Bu çok kötü bir gelsene bir de amaçlarının ne olduğunu tahmin edebiliyorum.
Çekilsenize beyler.
Ya bir çıkın abi. Çıkın
Aha.
Hayır.
abi.
Oyun başlıyor.
Hadi çabuk oyun başlamadan.
<laughs>
Ya.
Aa burada da lav var la.
Yine.
Aşağısı ne?
Dedim ya sana.
Aşağısı da lav.
Abi
Au!
<laughs> Aha düştü Oğuz.
Abi burayı bilmiyorum o yüzden.
bu da lavları Allah.
Burayı bilmiyorum yani.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan salak?
<laughs> Oğuz ne yapıyorsun orada?
Seni. Oğlum biri pipi yazıp duruyor lan.
<laughs>
Abi ben bu şeyi bilmiyorum.
Kenarlar.
Ya ne fark eder haritayı bilip ya da bilmememiz.
Oğlum kenarlar lav, ortalar. Aha bug oldu düştü.
Nerede ne var bilmiyorum yani.
Oğlum kenarlar lav.
Ya zaten normalde de şey yok ki, rastgele çıkıyor.
Yer var geride yani.
Kenarlarda ve ortada lav var kanka. Dışarısı da boşluk.
En ilk ben eleceğim.
<laughs>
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 Bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir.
Gülmeyin beyler, belki özürlüdür.
Allah belanızı versin.
Anam.
Oo, seni Allah'ına kavuşturacağım çocuk.
Oo, ne yaptı lan?
Gitmedim gitmedim.
Gel buraya.
O müdahalenin üstüne gitmedim. Utanmaz.
Abi adam cuk diye oturdu şeye ya, karşıdaki kuleye.
Yüzü. Ay!
<laughs> Ah deme, oh de.
<laughs>
Hadi be.
Bye bye.
Vay, yolladım salağa.
Haçker haçker haçker.
Ankara bebesi. Oh shit! Oh!
Gitti mi gitti vallahi gitti.
Hayır hayır, bu kadar kolay olmamalı. Hayır. Hayır.
<laughs> Hadi be.
<laughs> Yaşıyorum, tamam yaşıyorum. Sıkıntı yok.
Oğuz öyle ayıp olmuyor mu orada?
<laughs> Abi direkt suratına hedef aldım ya.
Abi.
Oo!
Hadi basket basket.
Abi şey at.
Abi çabuk bitti ya benim için.
Ne yap? Abi villager çıktı. Ata ata villager mi çıkarttım?
Salak bizi item veriyor.
Aynen.
Nereye attın? Ha, şuraya atmış. Böyle item toplayalım şimdi AFK. Lan! Keko.
<laughs> Abi düşmeyeceğim.
Ben niye vuramıyorum lan?
Hayırdır?
Vallahi düşmedim.
Hayırdır hayırdır. Ahu! Ahu! Yaşıyorum bebeğim. Biz senin için ölmeyi değil yaşamayı göz aldık.
Oğuz sen öldün mü lan?
Ha.
Oğuz'un can bitmiş.
Abi ben dedim burada ilk ben eğleneceğim diye.
I'm coming for ya. Oh. Geber artık be, utanmaz.
Sen utanmıyorsun nasıl?
<laughs> Köpek. 9 canlı ya.
<laughs> Daha demin 900 oluyordun lan neredeyse, bir de bana utanmaz diyor.
Onu vur, onu vur, beni vurma. <laughs> Onu vur. Onu vur, onu vur. Oh.
<laughs> Abi ne döndü ya? Backdoor yaptı herif.
<laughs> Oğlum bak içimde bir kuşku var.
<laughs> Abi ıska geçtim senin yüzünden ya.
Yüzsüz, yüzsüz, yüzsüz.
<laughs> Sülo.
<laughs>
Sülo, sülo.
Aha sıçtı.
Ana.
Beyler bir dakika, iPhone'um çalıyor.
<laughs> Ya.
Abi nasıl?
Kanka patla. Patla kanka.
Abi o bak. Ben geldim.
Hepsini ya da beni benimle bırak.
Bak ne çıktı bak bak.
Sen de abi.
Dün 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 dün.
Ben nerede kaldım?
Öldüm.
Ne ekmelettin ulan?
<laughs> Hayır ekletti değil salak. <laughs> Ne diyor lan? Bizle mi konuşuyor? Başkasıyla konuşuyor.
Ekmelettin
Abi ne oluyor?
Oo var ya son anda sağ ol.
dediniz lan.
Oradaki büfteyi alacaktı o. Biftek biftek değil.
Sülo.
Sus kanka.
<laughs>
Sülo.
<laughs> Sus lan.
Sülo.
Sülo kim? <laughs> Anan.
<laughs> Ananı soran iyi bilir.
Abi o lava düştü.
Ulan 5 tane ok atıyorum, içinden geçiyor herif ya. Ya bak abi ayıp ediyorsun ya.
Dit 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 dit.
Ulan ben senin kaç yıllık arkadaşınım lan.
Lan bir yıl olmadı da.
Oğlum biz sana kardeş sayılırız lan.
Ben kanalı açalı 7 ay oldu.
Kardeş sayılırız lan.
Tamam gel. Sana çiçek vereceğim.
Ben şu oltayı bir kullanamıyorum ya.
Ver bana o çiçeği. Al.
Aa bak kullandım.
Mutlu'ya verdim. Dur sana da vereyim çiçek. Çiçek istiyor musun? Al. Abi ıska içtim ya.
Bak ne oldu. Ananın çocuğu.
Lan.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Hadi lan bitirin, sıkıldım.
Abi atmadım.
Sıkıldım.
<laughs>
Abi. Abi.
Sucuk verici Doğukan Gülal.com. Ahu! Abi bu teleport niye işe yaramıyor? Ya teleport işe yaramadı ya.
Abi bir ben düştüm ya.
Ya ben oynamıyorum abi.
Sağ ben kazandım. Yok lan daha bitmemiş.
Sokarım böyle oyuna ya. Neyse bu bölümün sonuna geldik.
Benim bir canım daha.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.